Bizler Hristomatov gibi ayrılıkçı değiliz. Savaşmayız Bulgar bağımsızlığı için. Meşruti bir Osmanlı devletinde biz Makedonlar isteriz ki özgür olalım. Haklarımızı alalım. Bu bize yeter.
Daimi go imeto. Bana adını ver Sandanski.
Hayırlı geceler.
Hadi kalın sağlıkla.
Hayırlı geceler. Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler. Hayırlı geceler. Hayırlı geceler.
Hasan, haydi. Cenazeye geç kalız, haydi.
Geldim Ramiz Baba.
Babiçko, gideyim misiniz?
Ha, gideyiz, gideyiz Hatice.
Oldu. Oldu babiçko. Haydi. Haydi bize gidelim, çok işimiz var.
Adı Yordan. Manastır'da, Aziz Petrus Kilisesi'nde keşiş kılığında saklanayım.
Sağ ol Sandanski.
Sen de sağ ol.
Arda boylarında kırmızı erik. Arda boylarında kırmızı erik.
Kuzimin ardında on yedi beli, kuzimin ardında on yedi beli. Ah anneciğim, ah anneciğim, yaktın ya beni. Ah anneciğim, ah anneciğim, yaktın ya beni. Bu genç yaşta denizlere attın ya beni. Bu genç yaşta denizlere attın ya beni.
Selamünaleyküm efendi.
Aleykümselam.
Aziz Petrus Kilisesi ne tarafta?
İki sokak ileride.
Sağ olasın. Haydi.
Yeah, te hayat böyle işte. Bir varsın, bir yoksun. Allah rahmet eylesin.
Amin Ramiz amca, amin.
Mekanı cennet olur inşallah.
İnşallah.
E şimdi ne olacak?
Ne ne olacak?
Kaymakam öldüğüne göre yeni kaymakam kim olacak?
Ben? <laughs> Tövbe tövbe.
Devlet kısa zamanda yeni bir kaymakam gönderecektir Mehmet.
Hiçbiriniz Mustafa'yı merak etmezsiniz değil mi?
Haklısın Hasan. Nerededir Mustafa?
Kim bilir hangi dağda at sürüyor.
Suçlunun bir an önce yakalanması devleti Ali için haysiyet meselesidir kumandan. Suçlu ne süretle olursa olsun bir an önce yakalanmalı ve gereken ceza çarptırılmalıdır. Hem milletin vicdanı hem de Kaymakam Bey'in aziz hatırası için buna mecburuz.
Haklısınız paşam.
Papaz Efendi'nin sorgusundan bir şey çıktı mı kumandan?
Efendim, Papaz Efendi hadiseden bir gün önce kilisenin içinde kasaba cemaatin olmayan bir genç görmüş. Fakat sürekli onunla konuşmamış.
Güvenilir bir kişi midir Papaz Dilaver Bey?
Evet Paşa Hazretleri, güvenilir bir kişidir. Biz yıllardır tanırız Papaz Efendi'yi. Hem Müslüman cemaat tarafından hem kendi cemaati tarafından son derece sevilen, sayılan, Osmanlı ülküsüne gönülden bağlı gerçek bir Osmanlı'dır. Bu hadisede onun bir dahli olması bana göre pek mümkün gözükmüyor paşam.
Anladım.
Demek burasıymış ha?
Efendim, Papaz Efendi ile ilgili kararınız nedir? Serbest bırakalım mı?
Her ihtimale karşı burada tutulması daha iyi olur kumandan. Ne olursa olsun, suçlu yakalanmadan Papaz Efendi'nin masum olup olmadığını anlama imkanımız yoktur.
Emriniz öyle ise baş üstüne.
Gel!
Arabanız hazır paşam.
Tamam, çıkabilirsiniz. Şimdi gelelim diğer meseleye Dilaver Bey.
Buyurun Vali Hazretleri.
Yeni kaymakam atanana kadar eski kaymakam olarak görevi devralmanızı istiyorum Dilaver Bey.
Vali Hazretleri, bu şerefli görevi yıllarca yapmış biri olarak elbette onur duyarım. Fakat ben görevimden idari bir soruşturma neticesinde ayrıldım. Vekaleten de olsa tekrar bu göreve dönmem kanun çerçevesinde imkansızdır.
Bu hiç iyi olmadı. Ne yapmayı önerirsiniz Dilaver Bey?
Efendim, eğer siz de uygun görürseniz yeni kaymakam bey atanana kadar Ahmet Ekrem Bey'in bu vazifeye atanması uygun olur derim.
Katip!
Emredin paşam.
Bana Ahmet Ekrem'i çağırın.
Emredersiniz paşam.
Yordan!
Kaçma!